Herkese merhabalar. Bu videoda sizinle Access Bars nedir? Onunla ilgili biraz daha detaylı bilgi paylaşmayı seçtik. Access Bars başımızda bulunan 32 tane bar noktasına parmaklarımızla dokunarak kuantum alanda yaptığımız bir enerji çalışmasıdır. Hayatlarımızı zihnimizle yönettiğimizi zannediyoruz ya, işte o öyle değil. Aslında hayatlarımızı ve kaderimizi belirleyen şey bilinçaltına var olduğumuz andan bugüne kadar kodladıklarımızla ilgili. O yüzden de o bilinçaltının çok farkında olmadığımızda, oradaki kayıtlara çok erişemediğimizde hayatlarımızı arzu ettiğimiz şekilde tezahür ettiremeyebiliyoruz. Access Bars da işte tam bu noktada bu enerji çalışmasıyla hepsinin ayrı bir alanı var kafamızda bulunan o 32 noktanın. O alanlarda şimdiye kadar bilinçaltımıza ne kaydettiysek ve bizi nasıl sıkıştırıyorsa, yaratımlarımızı nasıl sınırlıyorsa bunları tamamen o sıkışmışlıklarını çözen, enerji alanını genişleten ve sonrasında da oradaki arzu etmediğimiz yaratımlarımızı, tezahürlerimizi tam anlamıyla değiştiren, şahane uygulaması kolay, keyifli, eğlenceli bir uygulama. Bir Access Bar seansında olabilecek en kötü şey ki Access'i en çok tercih etmemin nedeni tam bir vücut masajı almış gibi hissedersiniz. Acayip gevşer ve rahatlarsınız. Olabilecek en iyi şey de hayatınız tam anlamıyla değişir. Açıkçası şu ana <laughs> kadarki tecrübelerimden sadece vücut masajı aldığını düşünerek çıkan bir danışanım hiç olmadı. O yüzden de gerçekten hayatınızı değiştirmeyi seçiyorsanız en kolay yöntemlerden biridir Access Bars seansları. Access Bars öğrenmek, Access Consciousness teknikleri. Ben hem eğitimlerini veriyorum Access Bars'ın hem de seanslarını veriyorum. Seanslar kişiye göre değişebiliyor. Bazı insanlar var, sorunları konuşmayı seçmiyorlar. Ki hiç önemli değil. Sadece onlara bar seansı veriyorum. Bar seansıyla artık enerjilere göre de değişir süresi. 1 saatle 2 saat arasında sürebilir barslar. O yatıyor. O keyfine bakarken ben başında bulunan tüm o blokajları açabileceğiniz bilinçaltınızdaki bars uygulamasını yapıyor oluyorum. Ama genelde konuşmayı <laughs> seven bir milletiz. O yüzden de 3-3,5 saati bulabiliyor benim seanslarım. Öncesinde onun sıkıştığına inandığı, daraldığına inandığı tüm konuları konuşup, tüm o negatif olarak düşündüğümüz düşük frekanslı enerjileri açığa çıkartıp daha sonrasında da üstüne bars vererek yollamayı daha çok seviyorum arkadaşlarıma. Çünkü o zaman daha derin bir temizlenmeyle benim evimden ayrılmış oluyorlar. En net hissettiğimiz şey bizi sınırlayan, neyi nasıl yapamayacağımızı bize söyleyen zihnimiz tam anlamıyla susuyor.
O sustuktan sonra da acayip bir dinginlik geliyor. Düşünemiyorsunuz ki düşünmemek şahanedir. Sihrimizin başladığı noktadır. Düşünmemek, düşünemiyorsunuz ve enteresan bir şekilde evren size göz kırpmaya başlıyor. Farklı olasılıkları fark etmeye başlıyorsunuz zihniniz sustuğu için. İnanılmaz mucizevi değişimler yaşıyor oluyorsunuz. Görmeyi seçenler var, bir de görmeyi seçmeyenler var. Ama ve lakin herkes istisnasız görmeyi seçse de seçmese de o değişimi yaşıyor oluyor. O fark etmese de çevresindeki insanlar fark ediyor. Bazı arkadaşlarımız da var ki bu gerçekten şahaneymiş, ben bunu öğrenip hayatımın bir parçası yapmak istiyorum diyor. İşte onlar seminerlere katılıyorlar ki seminerlere katılan insanların attığı adım aslında şu. Evrenin dilini öğrenmiş oluyoruz. Ben böyle <laughs> tanımlıyorum Access Bars seminerlerini. Evrende nasıl konuşmamız gerektiğini, enerjileri nasıl değiştirebileceğimizi, sihirlerimizi, mucizelerimizi keşfettiğimiz dolu dolu bir gün. Üstüne bir de bar seansına nasıl uygulandığını öğreniyoruz. Kendi kendimize de bars yapabiliyoruz. 4 seans, 2 seans siz yapıyorsunuz, 2 seans size yapılıyor ve 4 seans, 4 Access Bars seansı almış olarak çıkıyorsunuz. Çünkü size yapılırken de siz yaparken de aynı enerji alanında olduğunuzdan dolayı sizde de o farkındalıkla ilgili çalışma gerçekleşmiş oluyor. Access Consciousness araçlarının bir şifa yöntemi olduğunu söyleyemeyeceğiz. Access şifa ile ilgili değildir ama farkındalıkla ilgilidir. Ve siz bir şeyleri fark etmeye başladığınızda, siz bu hayata hangi dilden konuştuğunuzu keşfetmeye başladığınızda işte o zaman o farkındalıkla birlikte şifa da zaten otomatikman geliyor oluyor. Yani şifa amacımız değil, sonucumuz <laughs> aslında diyebiliriz. Access Bars dediğimiz olay Access Consciousness'ın ilk adımı ve ne kadar ilerliyor olursanız olun bu sistemin içinde her zaman, her zaman, her zaman asla vazgeçemeyeceğiniz bir uygulaması. Biz çok keyif alıyoruz. Her geçen gün daha fazla insan aramızda görüyoruz. Çünkü her geçen gün insanlar hayatlarını artık zorluktan değil, kolaylıktan, neşeden ve ihtişamdan yaratmayı seçiyor ki bundan daha iyi nasıl olur? Hepinizi seviyorum. Hayatın tüm size kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
The future is now.